Ayhan Çocuk'tan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere Baby Home'un 2024 yeni sezon Travel Sistem bebek arabasının tanıtımını özelliklerini anlatacağız. Bebek arabamız 1012 Eos Travel Sistem olarak geçmektedir. Arabamız oldukça hafif ve açması sol taraftaki şurada görmüş olduğunuz güvenlik kilidi tek parmakla çekerek tek hareketle kurulum halinde getirebilirsiniz kasa sistemini. Kasa aksamında bulunan malzeme tamamında alüminyumdur. Yağmur, çamur havalarda paslanma riski yok ve annelerimiz için özellikle en hafif malzemeden üretilmiştir. Teker aksamlarımızdaki amortisör sistemler sayesinde bebeğin girintili çıkıntı yollarda kesinlikle sarsıntı yapmadan çok kolay bir şekilde ve konforlu bir şekilde yolculuk yapabilir. Bebek arabamızın yeni doğandan itibaren kullanacağınız ilk ana kucağı bütün ana kucaklardan farklı olarak ve özellikle Avrupa Güvenlik Çarpışma Testlerinin sertifikasını alan güvenlik otokoltuğudur ve otokoltuğumuzun iç aksamı görmüş olduğunuz hepsi full strafor desteklidir. Strafor destekleri Allah korusun kaza anında bütün çarpışmalarda darbeleri dağıtmakta ve plastik kırıntıların bebeğe geçmesini engellemektedir. Ve çocuğunuzun görmüş olduğunuz kasa full tamamı plastik aksamdan bebeğinizin temasını kesmektedir. Ana kucağımız yeni doğandan itibaren yaklaşık 1 yaşına kadar, yani 13 kiloya kadar kullanabileceğiniz hem otokoltuğu hem çocuğunuz ağladı uyutmak için dışarıdayken ana kucağı görevi de görmektedir. Bebek arabamıza üzerindeki aparatlar sayesinde kolay bir şekilde arabamıza montasını sağlayabilirsiniz. Tek harekette kilitlenerek yola devam edebilirsiniz. Kol kısmının hareket sistemleri yanlarda görmüş olduğunuz mandalları kolayca basarak boyunuza göre istediğiniz şekilde hareket ettirebilirsiniz. Dışarıdayken bebeğinizi ilgilenmek için düğmelere basıp kolu sıfıra kadar indirip bebeğinize engel olmadan kolay bir şekilde erişebilirsiniz buradan. Ana kucağımızın yan kısmında bulunan kilitleri kolay bir şekilde basarak tek harekette tente kısmını açıp bebeğinizi dışarına görmesini sağlayabilirsiniz. Ana kucağıyla işiniz bittiği takdirde kolay bir şekilde sökerek iptal edebilirsiniz. Şurada görmüş olduğunuz düğmelerden tek harekette pusetimizi çıkartabilirsiniz. İç aksamında özel yeni doğan bebekleriniz için yeni doğan pet sistemi ve bel kısmında boşluk oluşmasın diye özel bel kısmı minderi bulunmaktadır. Bu sayede yatış sistemleri içeriye gömülmeden çok konforlu bir şekilde bebeğiniz seyahat edebilir. Oturma ünitesi ise tüm piyasa ürünlerinden farklı olarak görmüş olduğunuz kasa aksamları tek parça gövdeden üretilmiştir. Oturma kısımları, sırt kısımları full destekli üretilmiştir. Bu sayede altta klips olmadığı için herhangi bir şekilde ağırlaştığı zaman çökme sorun sıkıntısıyla kesinlikle karşılaşmazsınız. Kolay bir şekilde aparat kullanmadan yine oturma ünitemizi arabaya rahat bir şekilde bu şekilde yerleştirebiliriz. Üzerindeki kumaş sistemleri Nano kumaş teknolojisi tarzında full özel güneş geçirmeyen ve yağmur rüzgar geçirmeyen kumaştan tasarlanmıştır. Tente kısmımız oldukça geniş ve ekstra olarak da üstten böyle bağlantılı sinek kesinlikle almıyorsunuz. Kendi üzerinden çıkan fermuarla istediğiniz zaman içe doğru katlanabilir, istediğiniz zaman kullanabileceğiniz bu şekilde sineklik tasarlanmıştır. İşiniz bittiği takdirde hemen kolay bir şekilde şuradan geriye doğru kapattığınız takdirde sökmediğiniz halde bile içerisinde bu şekilde kullanmaya size yer açılmıştır. Körüklü tente sistemimiz kolay bir şekilde içeri doğru katlanabilir. Güneşli havalarda dışarı çıkartıp bebeğinizi bu şekilde korumasını sağlayabilirsiniz. Sineklik kısmını istemediğiniz takdirde şurada görmüş olduğunuz fermuardan açarak full hepsini iptal ederek de kullanma imkanı sunar sizlere. Arabamızın yatış sistemleri 4 ayrı kademedir. Oturma, dinlenme, hafif yatma ve uyuma şeklinde ayarlamasını yapabilirsiniz. İç aksamı dediğimiz gibi alt kısmında kemer klips olmadığı için tam konforlu yatış ve bebeğinizi bütün vücut, kalça kısımları, ayak kısımları, bel kısmını full desteklemektedir. Arabamız aynı zamanda karşıdan gelen soğuk rüzgarlı havalara karşı da Baby Home Eos Travel Sistem bebek arabamızın çift yön olarak da kullanımını sağlayabilirsiniz. Yerden yüksek olması bebeğiniz boyları uzadığı zaman ileriki dönemde ayaklarını tekere sürtme gibi sorun sıkıntıyla kesinlikle karşılaşmazsınız. İç kısmında görmüş olduğunuz yatak kısımları özel tamamında ortopedik kalın pet sistem kullanılmıştır. Bu sayede ekstra minder almadan, ihtiyaç olmadan kullanım imkanı sunar. Ön koruması tek tuşla açılarak rahat bir şekilde çocuğunuzu inip binmesini sağlayabilirsiniz. Güvenli bir şekilde bağlayacağınız 5 nokta emniyet kemer, omuz koruma ve bacak ara koruma pet sistem bulunmakta. Emniyet kemerimizin şuradan tek tuşa basarak kolay bir şekilde açıp bebeğimizi güvenli bir şekilde şuradan hemen kilitlerini bağlamasını sağlayabilirsiniz. Bebek arabamızın teker aksamları ise görmüş olduğunuz bağlantı aksamlarından gösterelim sizlere. Full hepsinde özel çelik bağlantı sistemi, tam destekli kalıp baskılı özel teker ve tamamında kauçuk teker kullanılmıştır. Kauçuk teker dediğim triplex gibi yumuşak, sarsıntı yapmaz ve aşınmaya karşı son derece dayanıklı teker sistem kullanılmıştır. Arabamızın alt kısmındaki sepet sistemi ise kapalı sistem, annelerin isteğine göre yerden yükseltilmiş ve kasanın uzunluğunda sepet kısmı kullanılmıştır. Bu sayede bebeğinizin çantasını, alışveriş poşeti rahat bir şekilde buradan kullanarak geniş, yerden yüksek ve alt taban destekli sepet sayesinde çökme sorunu yaşamadan kolay bir şekilde kullanım sağlamaktadır sizlere. Fren sistemimiz ise hem kasa arasından hem teker arasından gelen destekler sayesinde tek taraftan basarak her iki tarafı da kilitlemesini sağlayabilirsiniz. Tek yukarı doğru basarak da iki tarafı da açılıp rahat bir şekilde yola devam edebilirsiniz. Arka teker sistemlerimizde ise hiçbir arabanın tekerinde olmayan özel baskılı plastik sistemi görüyorsunuz. Geniş ve kalın. Bu sayede kaldırımdan inerken bir yere çarptığı zaman tekerin kolay kolay kırılmayla alakalı şikayet yaşamazsınız. İçerisindeki gömme çelik bilye sistem sayesinde 10 senede kullansanız arabanın manevrasıyla alakalı sorun sıkıntı yaşamazsınız. Arabamızın ekstrada gövdedeki kavis ve kaldırım destekleri sayesinde ileriki dönemde çocuğunuz büyüdüğü zaman bile arabadan şöyle destek almadan kolay bir şekilde kaldırım çıkması sağlamaktadır sizlere. Arabamızda işiniz bittiği takdirde yapmanız gereken tek işlem güvenlik kilidini basarak mandalları çekiyorsunuz. Tek hareketle arabamızı katlayıp otomatik kilitlemektedir. Arabanız bagajında evde de az yer kaplamaktadır. Böylelikle Baby Home 2024 1012 Eos Travel Sistem bebek arabamızın tanıtımını yapmış olduk. Ayhan Çocuk olarak keyifli alışverişler dileriz.